Anlat bakalım Faik Efendi. Cezaevi firarisi adama nasıl iş verdin?
Yeminle bilmiyordum amirim. 6-7 ay önce geldi mahalleye. Adam lazımdı, ben de aldım.
Yeme lan bizi. Adam zaten saklanıyor. Kayıt yok, kuyut yok. Sigorta yok. İşine geldi değil mi?
Ya ben ne bileyim adamın kaçak olduğunu.
Düzgün iş yapsam bilirdin.
Öyle demeyelim de biz de yıllarımızı verdik bu mesleğe.
Hadi lan oradan, ne mesleği? Her ucuzunu kullanırsınız. Adamın da ucuzu işine geldi işte.
Kurmuşsun düzeni, niye bozasın değil mi?
Neyse, suçun belli. Sen şu Kartal'ı anlat. Ne bu manyağın derdi?
Mahalleden kızın birine aşık oldu. İsmi Ayşen.
Oğlum Canberk'le aynı inşaatta çalışıyorlar. Kartal bunun peşinde dolaşmaya başlayınca gitmiş uyarmış. Bacımdan uzak dur demiş. İnşaatta kavga etmişler.
Sana bir şey yaptı mı Ayşen?
Birkaç kere yanıma geldi ama kaçtım hemen. Konuşmak istemedim.
Hilmi Akbaş ve Sami Güneş. Bu adamları tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Peki Güray Akgün?
Bunun eski yavuklusu. Kalk kız, bir çay koy.
Zahmet etmeseydiniz.
Bırakın koysun.
Güray'la bağlantısını çözdük. Diğerleri?
Ben onlarla bir bağlantısı olduğunu sanmıyorum.
Firari manyağın teki. İlk de hedefine ulaştı. Şimdi önüne kim gelirse yeni hedefi o.
Tesadüfler tamam ama başka hedefleri de olmalı. O yüzden mahalleden ayrılmıyor.
Oğlun Canberk nerede? Burada oturmuyor mu?
Kendi evi var. İki sokak aşağıda.
Son hesabı da kapatalım.
Kartal mı?
Delirmiş abi. Kaç kişiyi vurmuş mahallede. Hala buralardaymış. Dikkatli ol.
O adinin geleceği varsa göreceği de var.
Biz de çıkalım hadi.
Bir ekip kapıda bekleyecek. Evin dışına adım bile atmayın.
Çay için.
Sağ olun, teşekkürler. İçmiş kadar oldu.
Sağ olun.
45-43'ten tüm birimlere hemen Şafak Sokağa gidin. Şahıs orada olabilir.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz. Çok yakınız İzzet, soldan dön.
Tamamdır Şule.
Beni mi bekliyordun lan ha?
Ben senden daha manyağım Kartal.
Yine mi lan?
Manyak herif durmuyor ya. Ufuk bas, Ufuk bas. Yetişelim bas.
Şafak sokağa doğru ilerliyoruz. Silah sesleri geliyor.
Kim var o sokakta?
Ayşe'nin abisi, Canberk.
Bu bir! Delik deşik edeceğim lan seni. Ulan bir bırakın peşimi lan!
Geç şuraya, geç geç geç.
Yardım edin! Yardım edin! Yaralıyım! Yardım edin!
Şule içeri bak, yaralı var. Gel buraya.
İn lan. Gel.
Yaralı var dedi, eve girdim baba. Ben yalnız bırakmazdım yoksa.
Telefonu da kapalı.
Aceleyle indik arabadan, telsiz de almamış.
Nereye kayboldu bu çocuk ya?
Arka sokağa doğru peşinden koştu diyorsun. Orada da bir ceset var.
Yani ben sesleri duydum bir tek. Bir şey göremedim buradan. Ya adam İzzet rehin aldıysa?
Kızım sakin ol, bulacağız.
Kamera görüntüsü buldum müdürüm.
Aç hemen.
Kartal sokağa girer girmez ateş etmiş. İzzet de peşinden ateş etmiş ama yaralanmış.
Ah İzzet ah.
Sonra kalkıp bir yere doğru koşuyor.
Başka görüntü yok mu? Nereye gidiyor bu çocuk bu halde?
Sokaktaki tek kamera bu müdürüm.
İzzet pes etmez müdürüm. Kesin peşinden gitmiştir.
Ya gitmiştir de nasıl gitti, nereye gitti bilmiyoruz ki. Telefonu da kapalı.
Gencecik bir memurumun daha şehit olmasını ben kaldıramam arkadaşlar. Hiçbirimiz dayanamayız buna. O duvar dolu. Ağzına kadar dolu o canına yandığımın şehitler duvarı. Oraya bir çerçeve daha asmak yok. Gerekirse bu mahallenin değil, İstanbul'un altın üstüne getireceğiz. Bu çocuk. İzzet kardeşimiz bulunacak.
Kaç cehennemden çıktın lan? Hangisi tutabildi seni? Sık dişini aslanım, sık. Sık oğlum.
Abi iyi misin?
Sana ne lan? Sen depoyu fulle. Tuvalet nerede?
Arkada abi.
Telefonu ver.
İyi misiniz?
Çabuk telefonu ver. Başkomiserim İzzet ben.
İzzet. Aslanım iyi misin? Neredesin?
İyiyim. Hafif yaralıyım sadece. Bahçeköy orman yolunun sonundaki benzincideyim. Kartal burada başkomiserim.
Tamam, yaralısın. Sakın müdahale etme. Bekle bizi, geliyoruz.
Kaçıp gidebilir başkomiserim. Kamyonetin plakası 34 Iğdır, Niğde, Samsun 3922.
Tamam, geliyoruz. Bırak gitsin, sakın müdahale etme.
Tamam başkomiserim.
Çabuk çıkın arkadaşlar. Kaybedecek zamanımız yok.
Barış, İzzet'in yerini bulduk, çıkıyoruz.
Sus lan, sus.
Buyur abi fişin.
Para mı istiyorsun?
Abi dur.
Harcayacak adamı da Allah kahretsin. At silahını polis! At silahını! Kaçma! Ah! Benzinlikten çıktı başkomiserim. Büyükdere yönüne ilerliyor.
Tamam. Benzinliğe ambulans geliyor. Sakın oradan ayrılma.
Durmayacak bu manyak başkomiserim. Ne olur, ne olur bunu yakalayın.
Onun işi bitti. Bitti aslanım, merak etme. Büyükdere civarı tüm birimlere. 4 cinayetin zanlısı şahıs 34 Iğdır Niğde Samsun 3922 plakalı kamyonetle Büyükdere yolunda ilerliyor. Araçla temas kurulduğunda müdahale etmeyin. Mesafeyi koruyun. Sakın ateş açmayın. Onu bize bırakın.
Bize bırakın tabii, bize bırakın.
Ne yapıyorsun Mesut? Çıktın yoldan nereye?
Kestirmeden gideceğim.
Mesut korkutma beni.
Asıl ölmesi gereken adam ölmedi. Şanslı. Ama geri döneceğim. Önce seni, sonra bacını geberteceğim.
Plaka tutuyor bu kamyonet.
Sakın sireni açma. Sadece takip.
Sen anons geç.
34-43'ten tüm birimlere. 34 Iğdır Niğde Samsun 39-22 plakalı kamyonetle temas sağlandı. Araç Bahçeköy yolu üzerinde seyir halinde. Takipteyiz.
Anlaşıldı. Sakın gözden kaçırmayın.
Anlaşıldı.
O yolun devamında dört yol ağzı var abi. Orada sıkıştırabiliriz.
45-41'den 43'e neredesiniz?
Köy içinden ilerliyoruz abi, kestirmeden.
Dört yol ağzında sıkıştıracağız. Yetişebilir misiniz?
Yetişiriz, yetişiriz.
45-48 hızlanın. Dört yol ağzında sıkıştıracağız adamı.
Anlaşıldı.
Omuz boşluğuna gelmiş mermi. Rahat olabilirsin. Ufak bir müdahaleyle çıkartırlar kurşunu.
Bir iki güne toparlar mıyım? İşime dönmem lazım.
Önce sizi bir hastaneye götürelim. Ondan sonra karar vereceğiz. Hadi.
Beni mi takip ediyorsun lan sen?
Olduğun yerde kal.
Bırak lan silahını, bırak!
Ya da bırakma, sen bilirsin. At silahını!
At silahını Kartal, at! Bitti, yolun sonu!
At silahını yere!
Boş silahtan mı korkuyorsunuz lan?
Ellerini havaya kaldır, dizlerinin üzerine çök.
Lan! Lan! Kıpırdama lan!
Çırpınma lan. Rahat dur, kalk. Kalk.
Ah kolum.
Yok öyle vurup öldürüp kaçmak. Götür.
Bana fark etmez, ben her yerden kaçarım.
Hadi konuşturmayın şunu, götür.